Ben Valentin köyünden Knight'ların yargıcı. Şu elimde gördüğünüz telefon on dört Şubat'ta bir kez olsun çalmadı. Aslında bakarsanız bereketli bir köydeyiz. Çoğu arkadaşımın mesajlaşmaktan parmakları alçıya alındı. Yıllarca kaçan kovalanır dediler. yetmiş yıl boyunca kaçtım, bir kişi kovalamadı. Mahsun Kırmızı'nın Gül kitabını okudum. Bitches'lar hakkında birkaç püf nokta yakalarım diye nafile hiçbir işe yaramadı. Ben nasıl bir gudubetin bedduasını aldıysam yüzüm gülmüyor. Bu da yetmezmiş gibi mahallenin gangsterleri evimin önünde aşk yaşıyorlar. Seni seviyorum.
Naber bebeğim, WhatsApp'tan bir video attım, izle, çok komik.
Bebeğim, Mother'ın evde mi?
Yalnızlıktan dokuz yüz on biri arayıp trip attığımı hatırlıyorum. Büyük annem Province'nin bir lafı var. Ömerler var oldukça eyşanlar bitmeyecektir evlat derdi. Şüphe tek gerçek derdi de inanmazdım yaşlı kadına. on dört Şubat'ta mesaj gelmeyen telefonun bitine koyun. Mavi tikin de canı cehenneme, eşleşme programlarının da canı cehenneme. Alayının Instagram biosuna no D M yazdırayım. Benden uzak dur lanet olası.
Korkuttum seni değil mi?
Korkma evlat, seni öpmeye çalışıyor.
He? Avradına adak adadığım böğrümden mi öpüyor beni? Tamam sakinim, getir o kıllı kafanı, sevgiyle bu işi çözeceğim. Ali Fadır'ın bir çiftliği var. Yapma bak, yapma. Hayır. Bak amacım seninle koyun koyuna yapmak, süt kardeşi olmak istiyorum.
Seni başaracağım.
Hayır.
Korkma, seninle oyun oynuyor.
Avradının sürüsüne kaval çaldığım, akranlarım G T A beş oynuyor. Bilgisayar almayayım diye gittin yüz liraya koyun aldın, o da bana saldırıyor. Bir YouTuber'ın hayalleriyle oynadım Fadır.
Karşılık vermen hoşuma gitti. Vur bana.
Biraz da böyle vurayım mı? Ha! Yaktı namussuz Fadır, bu zondarmeyle her şeyi aldı benden. dokuz yüz on bir aramayanın avradının canı cehennem. Hello! Amerikan başkanı dahil herkesi uyandırın. Hatta Barack Obama'yı arayın, ona daha çok ihtiyacım var. Bir koyun ve otuz beş yaşındaki bir adam tarafından erkekliğim ele geçirildi. Aynen öyle, erkekliğim. Nerede miyim? Nerede olduğumun ne önemi var? Küçük şu artık bana merhaba demeyecek. Ulan bir de F B I olacaksınız. Filmlerde telefondan hemen numarayı buluyorsunuz, konumu monumu. WhatsApp'tan konum mu atayım, ne yapayım? Al şunu dede ya, alay yalan bunların. Sere he ha he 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 hele buna hele bir yanda batanda makiyata makiyata bu gidi. Ha sere he ha he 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 hele buna hele bir yanda bak tata makiyata bacısını sevdiğim. Sevgili Koçova mahalle sakinleri, gördüğünüz bu kemerde günah çıkartılıyor. Tabi altın kelimeleri söylerseniz. Günahım benim, günahım benim. Dökülüyor günahım benim. Girdik Papaz Köprüsü'ne, akıp gidiyor günahım benim. Mükemmel. Anlatmaya hiç gerek yok. Zaten anlatacak bir şey de yok. Her tarafta taş tepe. Büyük annemin bir lafı var. Şurada yaşıyordu bu arada, müze yaptık. Minik Tombul derdi ki, gıybeti bol olan WhatsApp grubunun bildirimi çok olur. Günah çıkartma ayağınıza geldi. Bu derede ne işanlar temizlendi, ne behlüller paklandı. Engin Altan'ın düz yatan eserinde söylediği gibi, nehrimin tadı ağzımda yine ispaskir kömür plan. Ne işin var burada Vartolu?
Sana ne ulan İdris'in oğlu?
İdris Father'ın adını ağzına alma.
Başlarım İdris'ine de Father'ına da, bu tarla artık benim.
Ne diyor lan bu?
Oğlum bak sinirlendirme beni, tarla evimiz İdris babamız.
O günler birinci sezon birinci bölümdeydi.
Avradına spoiler verdiğim o senin de baban. Anlaşılan senin canın kavga istiyor.
Evet istiyor. Evden çıkmadan önce dört tane Jackie Chan filmi bitirdim. Bu yaptığım hareketin adı ölü tarantula hareketi. Seni etkisiz hale getirir.
Ama getirmedi, hala etkiliyim.
Tekniği mi karıştırdım acaba?
Hangi filmini izlemiştin?
Rahibenin öpücüğü.
Ben de izledim o bölümü. Sağ elimden tutup çevirmen lazım.
Tamam böyle.
Ha? Ulan taktiği öğrettik, elimizi kıracaksın. Ne yapıyorsun?
Amaç da o değil miydi yamaç?
Eee başlarım senin amacına da yamacına da. Ha, getir o latte kokan ağzını. Ulan iki haftada mahalleyi C S G O'ya çevirdin. Herkesin elinde sis bombası.
Dis atma koç.
Bak böyle devam edersen senin çukurunu zor bulunan mandalinayla doldururum. Atanamayan mafya seni. İlerle. Canıtın vitesi boşalt.
Zaten boşta ara gaz veriyorum bro.
Dur bir de H D bakayım. kırk yıldır papazın böyle günahkar görmedim. Günahın olayım işle beni. Maliyeden gel fişle beni. Avradın olayım mumyala beni. C T R L C yap kopyala beni. Günah çıkartma makinası ayağınıza geldi. Come on bitches.
Bitches'ların dikkatine. Günahları çıkarır, kutsal suya yatırır, beş dakikada teslim ederiz.
Dört dakika, dört ne beşi?
Bugün Cadılar Bayramı, yüzde yirmi indirim var, değerlendirin bence.
Patron çıldırdı, kafayı yedi. Bu kadara günah çıkartmaz kimse. Kız, yellow. Kişnettin beni, kişnettin.
O ne be, atanamayan at gibi?
Ha?
O nasıl bir kişneme?
Richard abi, sen en son Chicago semt pazarında portakal satmıyor muydun?
Portakalın alıcısı yok, muz işine girdik.
Ee, anlıyoruz. Tanrı'ya şükür muz sevmiyoruz. Bas çalıtın bas, yoksa büyük annemizin bahçesinden bambu ağacı dikecekler. Bas kaza, bas şu lanet kaza.
<laughs> Neden dünya?
Satürn, Uranüs, Jüpiter çok hoştur. But you know, banana.
Banana.
Mars'ta yedi ay kaldım. Su yok diyorlar, yalan. Suyu geç bro, kutsal su bile buldum. Mesela geçen...
Hmm, bilek tren is late, maybe never come.
Ha? Ne yapıyorsun? Kapa çeneni Christian. Ne zaman dağa çıkarsam böyle türkü söylüyor. Christian demişken bu geçenlerde Jüpiter'de eşek bulmuş. Zor zamanlar için sakladığım yarım litre uranyumum vardı. Yükledim K F yüz otuz bire. Yol boş zaten, yapıştırdım, yarım saatte Jüpiter'deyim.
Tamam da neden Jüpiter'desin?
Ben keşfedilmemiş bir YouTuber'ım. Dedim ki gitmişken Jüpiter'de eşekle bir gün geçirmek diye bir video çekerim. Ama bir dakika bile geçiremedim. Neden? Çünkü Christian yüzünden.
Kapa çeneni Jason, bu konulara girme dedim sana.
Ulan avradına uzay mekiği çektirdi. Jüpiter'de karınca bulsalar dünya barışı sağlanacak. Eşek bulmuşuz, eşek ya.
Ne yapsaydım Jason, eşeğe binip beklese miydim Jüpiter'in havasında?
Sorun da bu zaten Christian. Binmişsin ama beklememişsin. Sokakta dans edemiyorlar ya. Böyle komik bir şey mi var? Ulan avradına Flash T V'de horon teptirdi. Bakın bugün Utah'ta damacanayla günah işleyenler var. Anlamadım ki Teksas'ın derdi ben olmuşum. Demek ki zamanında anlarsın ya.
Ne tarz danslar yapıyorsunuz?
Friendlerim ipeksi bedenimi ve dans figürlerimi Rihanna'ya benzetir. Ama itiraf etmem gerekirse içimde halay çeken bir Mahmut Tuncer var. Büyük annem folklorun bir lafı var.
Horonsa teperim, halaysa çekerim. İstedim vermediler, sen balecisin dediler. Baleciyim.
Büyük anneniz neden böyle bir şey söyledi?
Başta ben de anlamamıştım ama sonradan anladım. Minik tombulun bize verdiği sır şu, halaycılık kazanacak. Bitches dediğim mutfakta aşçı, batakta yancı, sokakta da dansçı olur. Rahibeler sokakta görüp beni diyorlar, bitches'a bak ya. Sana ne? Şemmame, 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 buke, vi, vi, vi. Yaptıklarımın tek bir açıklaması var. Canım öyle istedi. Hadi iyi bayramlar.
Dünyaca ünlü Mona Lisa tablosu kaçırıldı. Richard Bakire her şeyi kusursuz planlamıştı. Ta ki tabloyla birlikte Instagram'a fotoğraf atana kadar.
Nasıl böyle bir hata yaptınız?
Bak sana diyorum ki mahallenin çıldırınları şop yapmış ya. seksen iki yaşındayım. Bahsettiğiniz karıyı uzaktan yakından tanımam. Mona neydi? Pizza mıydı? Neydi ya?
Bak babalık, şuradaki koyunların yaşasın diyorsan konuş.
Ulan avradını kümes parkta yemledim. Senin koyun gütmüşlüğün kadar benim şu dağlarda kaç tane dürttüğüm çoban var biliyor musun?
Alın koyunları. Eh yeter ama bize tablonun yerini söyle.
Ya bak Federal Bey, benim dedem F B I'nin ilk kurucularından. Torunum Müge Anlı. Ben de sizden biriyim. Niye çalayım tabloyu?
Tablo nerede?
Hayda. Ya bak avradına yeşil uzaylı dansı yaptım. Hani tablo?
Da Vinci'nin kemikleri sızlıyor şu an.
Da Vinci'nin de, tablosunun da, Pablo'sunun da şu koyunlar şahidim olsun. Alayınızın bitine koyun. Çobanım diyorum, işim var diyorum, işim. Bir süredir yazılıp çiziliyor. Bana da her gün soruyorlar. Doğru mu? Değil mi? Doğru desem ineklerimin kutsal sütü tehlikede. Yanlış desem tavuklarımı pişirip bitches'ı çarşıya gönderecekler. Açıklıyorum, yaklaş. Hamileyim. Eminim bunun gerçek olmasını isteyecek milyonlarca kişi var. Ama hala Vegas'tayım, yakalanmadım. Şimdi size bu işi nasıl yaptığımı anlatacağım. İyi bir trikağıtçı olmak kolay değil. Çocukluğumdan beri Farmville oynuyorum. La Casa de Papel, Narcos tüm sezonlarını bitirdim. Büyük babam Jet Michael'ın mükemmel bir lafı var. Bana yüz dolar ver ortadan kaybolayım derdi. Bir gün babam ona iki yüz dolar verdi. Sonra büyük babam bir daha hiç görmedik. Her neyse hadi size sistemi anlatayım. Jennifer'ın yedi tane bitcoin'i var. Bunlardan beş tanesini Tosuncuğa veriyor. Tosuncuk da ona dört tanesini geri veriyor. Şimdi soruyorum, Jennifer'ın kaç bitcoin'i kaldı?
on iki.
Bilemedi sıfır, çünkü Tosuncuk çoktan Vegas'ta. Hazırladığım sürprizi beğendin mi My Lovers? Şarkının sözlerini bilmiyorum ama güzel bir şeyler söylettiriyorum.
Git başımdan.
Kakandan düşen bin parça Jennifer, neyin var senin?
Kafesinde don yakaladım.
Don mu? Ne donu ya?
Carl her şeyi anlattı bana. Beni aldattığını biliyorum.
Seni becereceğim Carl. Canın cehenneme Carl. Bugün Paskalya'ydı ve ona evlenme teklifi edecektim.
Ah, onu aldattığın halde mi?
O bir rahibe gerizekalı. Bense gençliğimin bağrında bir volkan gibi. Ve birazdan ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
O lanet suratına patlayacağım.
Oo, çok korktum. Minik tavuk kızmış öyle mi?
Bitches'ın Rachel kulağıma kartalım diye fısıldardı, unutma.
Yaptığın şeyle gurur duyuyorsun değil mi?
Evet, çünkü onu gerçek bir erkekle tanıştırdım.
Ha, bu arada diğer kandırdığın kıza da mesaj attım.
Yapma, yanarız. Monica'ya mı Olivia'ya mı mesaj attın?
Aa şey, Monica'ydı sanırım.
Peki büyük annene mesaj attım mı? Çünkü onu da becermiştim.
Çirkinleşiyorsun.
Onunla daha yeni eşleşmiştim senin lanet olası pislik. Ne yapacağım biliyor musun Carl? Avradını kaleye sokacağım. Sonra Cristiano Ronaldo'ya röveşata çektireceğim. Hi people, ben Şeyma Gelinbaşı ve bugün Bu Ne Diyor ekibiyle birlikte bana gelen tweetleri okuyacağım. Umarım minik fingerlarınız benim için güzel şeyler yazmıştır. Evet, ilk mesaja bakıyoruz. Umarım G T yazmamıştır. Günde yetmiş beş tane story atıyorsunuz. Evet doğru. Story atmak parayla olsa atar mıydınız? Atar geçer, polemiğe girmem, gerisini Acun düşünsün. Var mısın yok musun yarışmasında yarışmacılara yemek veriliyor muydu? Yarışmaları karıştırdın loser. O dediğin O Ses Meksika'ydı. Para mı? Para. Diğer seçeneği okumama bile gerek yok. Parayla saadet olmaz diyen fakirler storylerimi izlesinler. Melek Subaşı'yla bir akrabalığınız var mı? Ulan avradının dokunulmazlık oyuna dokunduğum ne alaka? Bir de bak yazmış mesajın sonuna A, S, F, G, H, X. Klavyenin üstüne oturmuş herhalde. Za. Acun beni saati on bin dolarlık espri kursuna yazdırdı. Kim komik diye tartışmayalım bence. Pablo Escobar bu kadar hızlı yükselmedi be. Eee ablan star bebeğim.